Ben kendimi MHP'liyim. Bak, MHP'liyim. Yarısı da benim ailem de yarısı da AK Partili. Yani vermeyeceğim ben.
Muhalefetten beklentiniz ne?
İyi bir muhalefette iyi biri gelirse biz vereceğiz. Ne Amerika'da Cumhuriyetçilere her değişik olursa Türkiye'de de olsun. Yani insan insan olsun yeter. Yani bu AK Parti bu bence insan insan olsun yeter. Benim için insanlık önemlidir. Türkiye için hangisi hayırlısa o gelsin. AK Parti yani bilmiyorum ben artık biz vermeyeceğim bu saatten sonra. Bizim için AK Parti'de ben de oyu ben de hala ben orada kaydım var. Ben onların kurucusuyum. Ha bundan sonra yani vermeyeceğiz yani. Türkiye mazot gitti 30 milyonu buldu. İşsizlik fazla oldu. Gençlerimiz işsizlikte hep uyuşturucuya bulaştılar. Bunlara iş imkanı versinler. Niye Suriyelilere yardım ediyorlar? Bizim gençlerimize de yardım etsinler. Bunlara iş imkanı versinler. Yazık değil mi? Hepsi hapishanelerde çürük, ömürleri çürüttüler. Her biri bir sorunu var. O gençlerimizi yani onların geleceği bize önemlidir. Yani bir savaş olsa kim yapacak? Gençler gidip savaş yapacak. Biz gibi bize bir şey kimse biz savaş yapamayız ama gençlerimiz yapabilirler. Yazıktır onlara bir iş imkanı versen. Hapishanelerde hep ömrünü çürüttüler. Bunlara bir af imkanı versinler, bir genel af yapsınlar. Yani nedir yani? Biri, bazı var 80 yaşında, yani yazık değil mi o yaşlı adama? Ona bir şeyler yapmak lazım.